Benim adım Ece. otuzlu yaşların ortasına yaklaşırken insan bazı şeyleri artık şaşırmıyorum diye düşünerek karşılıyor. Ama İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nın gelen yolcu kapısında elinde bavulu, cebinde birikmiş kırgınlıklarıyla beklemek yine de insanın içini bir yerinden koparıyor. Uçağım Berlin'den gecikmesiz kalkmıştı. Kabinde herkesin yüzü yorgundu. Benim yorgunluğumsa saat farkından değil, yılların hesabındandı. Türkiye'ye döneli çok olmamıştı. Daha doğrusu dönmeye niyetleneli çok olmamıştı. Çünkü uzun süre dönmek fikrini borçla aynı kelime gibi hissettim. Ne kadar düşünsen nefesin daralır. Telefonum uçak modundan çıkar çıkmaz titremeye başladı. Operatör mesajları, bankadan bilgilendirme, bir de annemden "tamam kızım" diye yarım bir mesaj. Yarım mesajlar bizim evde tam cümle sayılırdı. Çünkü annem uzun uzun konuştuğunda sonunda mutlaka benden bir şey isterdi. Benim Almanya'ya gidişim film gibi romantik bir karar değildi. Üniversiteden sonra İzmir'de iş bulmuştum ama babamın vefatından sonra evin üzerine bir gölge çökmüştü. Annem o dönem bir tekstil atölyesinde muhasebe işleri yapıyordu. Sonra bir arkadaşı küçük bir toptan satış işi önerdi. Biraz borç, biraz kredi, sonra döner. Döndü mü? Döndü. Ama bizim boynumuza dolanarak döndü. İlk başta her şey idare ederiz diye başladı. Sonra bu ayı atlatalım oldu. Ardından bankayla konuşacağım cümlesi bizim evin ninnisi haline geldi. Ben Berlin'e taşındığımda annemin sesinde tek bir değişmeyen nota vardı. Panik. Başlangıçta yardım etmek normaldi. Kız çocuğusun, annen tek kalmış, evin masrafları var. Bir kere gönderirsin, ikinci kere gönderirsin. Üçüncü kere artık otomatikleşir. Maaş yatar, sen daha kendi faturana bakmadan bir kısmı eve gider. Bir süre sonra kendini yetişkin değil, acil durum bütçesi gibi hissedersin. Yıllar geçtikçe annemin borç anlatımı da değişti. Artık borç bir rakam değildi. Sanki evin içinde dolaşan, kapı aralıklarından sızan bir şeydi. Faiz bindikçe biniyor derdi. Bir imza işi var derdi. Ben halledeceğim derdi. Ben de uzaktan, ekran üzerinden havale açıklamasına kira yazıp yollardım. Kira değildi. Ama ne yazarsan yaz para aynı yerden giderdi. Berlin'de bir yazılım firmasında çalışıyordum. İşim iyiydi, disiplinliydim. Her ay bir kenara koyabileceğim kadar kazanıyordum. Kendime güzel bir hayat kurabilirdim. Ama ben hayatı kurmak yerine sanki sürekli bir yangını söndürüyordum. Annemin yangınını. Bir gün iş yerinde toplantıdayken telefonuma bir bildirim düştü. Ödemeniz gecikmiştir. Lütfen.
Mesaj Türkçe bir bankadan geliyordu. Benim Türkiye'de aktif bir kredi kartım yoktu. Üstelik mesajda adım soyadım yazıyordu. Önce yanlış numara dedim. Sonra bir tane daha geldi. Ardından taksitli nakit avans gibi bir ifade gördüm.
Bir yerlerde adımın geçtiğini biliyordum çünkü mesajlar tesadüf olamazdı. Tam doğru sayfayı bulacakken sistem hata verdi. Yarın bakarım dedim. Ama insanın içindeki şüphe bir kere kımıldadı mı uyutamıyorsun. Ertesi gün iş çıkışı Türkiye'deki bankayı aradım. Müşteri temsilcisi karşısında sakin olmaya çalıştım. Benim adıma gecikme mesajları geliyor dedim. Türkiye'de değilim, böyle bir işlem yapmadım. Kısa bir sessizlik oldu. Sonra kadın nezaketin arkasına saklanan o cümleyi kurdu. Sistemde adınıza tanımlı ürünler görünüyor. Nasıl ürünler dedim. Ek hesap, kredi kartı, bir de ihtiyaç kredisi başvurusu. Sesim bir an boğazımda takıldı. Ben başvurmadım diye tekrar ettim. O an bir insanın kendi adını kaybetmesi gibi bir şey yaşadım. Adın var ama kontrol sende değil. Sanki biri senin cüzdanını değil, senin kimliğini kullanmış. Temsilci şubeden yapılmış görünüyor dedi. Şube, yani biri gidip yüz yüze imza atmış gibi. İçimden geçen ilk düşünce korkunçtu ama çok netti. Bunu annemden başkası yapamaz. Annemin numarasını aradım. Açtı. Sesinde telaş yoktu. Daha çok işim var tonu vardı. Anne dedim. Benim adıma bankada ürün açılmış. Şubeden. Sen, sen bir şey yaptın mı? Bir an sustu. Sonra sanki ben saçma bir şey sormuşum gibi hafifçe güldü. Ece dedi. Şimdi bunun sırası mı? O gülüş benim için bir itiraf gibiydi. Açık açık evet demedi ama hayır demediği her saniye yıllardır içimde taşıdığım bütün bahaneleri tek tek eritti. Ne yaptın?
Dedim bu kez. Ben seni mağdur etmedim, dedi hemen. Sadece geçici bir şey. Hem sen zaten yardım etmiyor musun? Aynı kapı işte. Aynı kapı değil, dedim. O benim adım. İşte o noktada annemin sesi sertleşti. Sen orada euro kazanıyorsun, dedi. Ben burada neyle uğraşıyorum haberin var mı? Bir de beni sorguya mı çekiyorsun? Sorguya çekmek. Bizim evde gerçeği istemenin adı buydu. Ben sustum. Çünkü konuşsam ağlayacaktım. Ağlarsam annem, bak duygusal davranıyorsun diyecekti. O cümleyi o kadar çok duydum ki kendi duyguma bile utanır hale gelmiştim. O gece Berlin'de tek başıma oturdum. Masamın üzerinde pasaportum, bir de yıllardır tuttuğum tablo vardı. Anneme gönderdiğim para, tarih, miktar, açıklama. Yanına bir sütun daha ekledim. Gizli ürünler. Kendi hayatımı bir Excel dosyasında görmek insanı hem güçlendiriyor hem de utandırıyor. Çünkü rakamlar yalan söylemiyor. Bir hafta sonra iş yerinden arkadaşım Lea, "Türkiye'ye ne zaman gideceksin?" diye sordu. Uzun süredir bahsediyorsun, dedi. Cevabım hazırdı. Borç bitince.
Sonra fark ettim, borç hiç bitmiyordu. Çünkü borç aslında borç değildi. Borç annemin elinde tuttuğu bir ipti. O an karar verdim. Türkiye'ye gidecektim. Ama bu kez aile özlemi için değil, kendi adımı geri almak için. Uçuş gününe kadar annem bana normal davrandı. Hatta fazladan aradı. Gelince zeytinyağlı yaparım, dedi. Senin odanı boyattım, dedi. Benim içimdeki şüphe büyürken o dışarıdan bir normal aile sahnesi kuruyordu. Bu da işin en yorucu yanıydı. Kötü davranmakla uğraşmıyordu, iyi görünmek için uğraşıyordu. Ve ben İzmir'e indiğim gün annem seni alacağım dedi. Havalimanında bekledim. Önce beş dakika, sonra on, ardından yarım saat. Gelen gidenin içinde herkesi gördüm. Çiçek taşıyanlar, çocuklarına sarılanlar, taksiye koşanlar. Benim etrafımda bir boşluk vardı. İnsan kalabalıkta yalnız kalınca daha yalnız oluyor. Tam o sırada Instagram bildirimi geldi. Annemin hikayesi. Ekranda annem vardı. Yanında da küçük kardeşim Bora. Bodrum'da bir beach'te. Güneş gözlükleri, masada renkli içecekler, arka planda deniz. Hikayenin üstüne yazdığı cümle şuydu. Canım oğlumla mini kaçamak. Mini kaçamak. Benim beklediğim kaldırımın betonunu sanki biri içimden çekti. Birden her şey çok netleşti. Annem beni almaya gelememiş değildi. Gelmek istememişti. Çünkü o an onun için önemli olan ben değildim. Onun için önemli olan hayatını dışarıdan izleyenlere ne kadar keyifli göründüğüydü. Telefonumu kapattım. Ne bağırdım ne ağladım. Sadece valizimi çekip havalimanının içine geri girdim. Bir köşeye oturdum ve ilk kez anneme değil kendime yardım etmeye başladım. Bankayı tekrar aradım. Adıma tanımlı tüm kartları iptal etmek istiyorum dedim. İnternet bankacılığı girişlerini kapatın. Şüpheli işlem bildirimi açın. Karşı taraf prosedür anlattı. Şu form, bu dilekçe. Normalde o kelimeler beni yorar, ertelerdi. O gün yorulmadım. Çünkü içimde bir şey değişmişti. Annemin tepkisi. Telefon görüşmesi bittiğinde ekranıma bildirimler düşmeye başladı. Kartınız iptal edilmiştir. Şifreniz sıfırlanmıştır. Her bildirim sanki sırtımdan bir yük indiriyordu. Beş dakika sonra annem aradı. Alo diye açtı. Selam bile vermeden. Arkada müzik sesi vardı, rüzgar sesi vardı. Ne yaptın sen? Kart çalışmıyor. Otelde ben rezil oldum. Gülümsedim. Ben rezil olmadım dedim. Ben havalimanındayım. Bir an durdu. Sanki cümleyi anlamadı. Sonra sesini yükseltti. Ece, şimdi bunun sırası mı? Ben burayı ayarladım. Bora'nın morali bozuktu. Biraz kafa dağıtalım dedik. Sen zaten yetişkinsin. İşte bu cümle. Sen yetişkinsin. Bizim evde sen idare et demekti. Ben yetişkinim dedim. O yüzden adımı geri alıyorum.
Ama ben annenim, dedi. Annem olmak, dedim, benim kimliğimi kullanma hakkı vermiyor. Sustuk. Ben havalimanında, o Bodrum'da. Aynı ülkenin iki ucunda, iki ayrı gerçeklikte. Sonra annem o tanıdık tonu takındı. Yalvarmayla suçlamanın arası. Sen beni batıracaksın, dedi. Herkes beni suçlu sanacak. Banka arıyor, ne diyeceğim? Bu kez içimdeki eski Ece konuşmadı. Eski Ece, tamam anne bir yolunu buluruz derdi. Yeni Ece ise sadece şunu söyledi. Doğruyu söyleyeceksin. Ve telefonu kapattım. Havalimanından çıktıktan sonra bir taksiye bindim. Şoföre Gaziemir'de küçük bir otele dedim. Annemin evine gitmedim. Çünkü oraya girersem konuşmalar başlar, suçluluk başlar, komşular ne der başlar. Ben o gün kimseyle pazarlık yapmaya gelmemiştim. Otele yerleşince ilk işim bütün belgeleri toparlamak oldu. Telefonumdaki ekran görüntüleri, bankadan gelen mesajlar, temsilcinin söylediği hesap türleri, sonra E-Devlet'te tekrar gezindim, Findeks raporu için başvuru yaptım, kredi notu ve açık ürünleri kontrol ettim. Rakamlar ekrana düşünce nefesim kesildi. Ben yıllardır anneme borç diye para yollarken bir yerlerde benim adıma yeni borçlar büyümüştü. Üstelik sadece bir bankada değil, iki farklı yerde iz vardı. Kefil gibi görünen bir kayıt, bir de ek hesap limiti gibi duran bir satır. Ben kefil olmamıştım. Ben ek hesap istememiştim. O gece uyuyamadım. Ama bu uykusuzluk Berlin'deki uykusuzluklara benzemiyordu. Eskiden uykusuzluk, annem şimdi ne yapacak korkusuydu. Bu kez uykusuzluk, ben şimdi ne yapacağım kararlılığıydı. Sabah olunca bankanın şubesine gitmedim. Önce müşteri hizmetlerinden resmi şikayet kaydı açtırdım. Sonra ıslak imzalı evrak örneği istiyorum dedim. Bu ürünler hangi imzayla açıldıysa görmek istiyorum. Temsilci prosedür gereği şubeye yönlendirdi. Ama kayıt açılmıştı artık. Kayıt demek, ben bunu kabul etmiyorum demekti. Öğlene doğru annem tekrar aradı. Bu sefer sesi daha kısıktı. Öfke yorulunca yerini panik alır. Ece dedi, bankadan arıyorlar. Şube görüntüsü diyorlar. Benim adım da elimden gidiyordu, dedim. Sen beni anlamıyorsun, dedi. Baban gidince ben tek kaldım. Herkes sırtını döndü. Ben de, ben de bazen yanlış yaptım. Yanlış. Kelimeyi ne kadar küçük seçtiğine dikkat ettim. Kimlik kullanmak yanlış değildi. Yanlış yağlı boya duvarda olur. Bu benim geleceğimdi. Anne dedim. Sen yanlış yapmadın. Sen karar verdin. Bora için yaptım, dedi hemen. O daha genç. Ben onun da geleceğini düşündüm. Bora. Onu suçlamıyordum. O da annemin kurduğu dünyanın içinde büyümüştü. Ama Bora'nın geleceği uğruna benim adımın harcanması yine aynı düzenin devamıydı. Birini seç, diğerini feda et. Bora'nın geleceği benim kimliğim değil, dedim.
Annem bu kez ağlamaya başladı. Ağlaması bile tanıdıktı. Sanki düğmeye basınca çıkan bir ses gibi. "Ben senin kötülüğünü istemem," dedi. "Sen benim kızım değil misin?" Beni yıllarca ayakta tutan cümle buydu. Sen benim kızımsın. O cümle bir yandan sıcak bir şey gibi, bir yandan da bileğe bağlanan ip gibi. Ben senin kızınım, dedim. O yüzden bunu durduruyorum. Telefonu kapatınca ellerim titredi. Gururdan değil, yılların şartlı refleksinden. Hemen ardından bir mesaj geldi. Ece Hanım, güvenlik nedeniyle internet bankacılığı erişiminiz kısıtlanmıştır. Bir diğeri, şüpheli işlem incelemesi başlatılmıştır. İşte o an kendimi ilk kez korunuyor gibi hissettim. Ertesi gün İzmir'de bir avukatla görüştüm. Arkadaşımın arkadaşının tavsiyesiydi.
Küçük bir ofis, duvarda hukuk diploması, masada kalın dosyalar. Avukat beni dinledi. Ben konuşurken kendimi garip hissettim. Sanki başkasının hayatını anlatıyordum. Çünkü yıllarca bizim aile böyle diyerek normalleştirdiğim şeyler bir yabancının ofisinde mantıksız görünüyordu. Avukat, bu rızasız işlem ve sahte imza ihtimali taşıyor, dedi. Bankadan evrak isteriz. Gerekirse suç duyurusu olur. Ayrıca siz kendi adınıza tedbir ele almışsınız. Bu iyi. Suç duyurusu kelimesi havada asılı kaldı. Annemi karakolda hayal ettim. Sonra kendimi yıllarca her ay para gönderirken hayal ettim. Bir de havalimanında, annemin Bodrum hikayesini izlerken. Ben kimseyi cezalandırmak için yapmıyorum, dedim. Avukat başını salladı. Bu bir ceza meselesi değil, dedi. Bu bir sınır meselesi. Sınır. Benim hayatımda hep eksik olan kelime. O gün Bora'ya mesaj attım. Müsait misin, diye. Uzun süre cevap gelmedi. Sonra ne oldu, yazdı. Kısa, temkinli. Ona her şeyi anlatmadım. Çünkü Bora'ya anlatınca annemin beni satıyorsun hikayesi başlayacaktı. Sadece şunu yazdım. Benim adıma bankada işlemler yapılmış. Ben bunu durdurmak zorundayım. Seni seviyorum ama bu konunun içinde olmak istemiyorum. Bir süre sonra Bora'dan şu mesaj geldi. Anne çok kötü. Sen de biraz abartmıyor musun? İşte tam burada yılların döngüsü kendini göstermeye çalıştı. Abartıyorsun. Aile bu. Anne sonuçta. Döngü yeni bir kişiyle devam etmek ister. Ama ben artık döngüden çıkmaya karar vermiştim.
Bora'ya uzun uzun cevap yazmadım. Sadece şunu dedim. Abartmak değil, kendimi korumak. Sonraki günlerde işler hızlandı. Bankadan evrak talebiniz alınmıştır gibi resmi mesajlar, şubeden aramalar, imza örneği için randevu. Avukatımın yönlendirmesiyle noter üzerinden bir talep hazırladık. Ben İzmir'de otele dönüp bilgisayarımda çalışmaya devam ederken annemin dünyası daralıyordu. Çünkü yıllardır rahatça kullandığı alan ilk kez ışık görmüştü.
Annem bir gece yine aradı. Bu kez bağırmadı, yorgundu. Ece, dedi, ben seni kaybetmek istemiyorum. Bu cümle beni eskiden parçalar, geri döndürürdü. Bu kez ise içimde başka bir cümle belirdi. Ben zaten yıllardır kayıptım. Ben de seni kaybetmek istemiyorum dedim. Ama ben kendimi kaybetmek istemiyorum daha fazla. Sustu. Sonra kısık sesle ben bunu düzeltirim dedi. Düzeltmek dedim, benim üstümden olmaz artık. O konuşmadan sonra ilk kez içimde garip bir sakinlik oldu. Çünkü ben bir karar vermiştim. Annem iyileşir mi, değişir mi, pişman olur mu? Bunlar benim kontrolümde değildi. Benim kontrolümde olan tek şey benim adımın kime ait olduğuydu. İzmir'de kalışım bir haftayı geçti. Şubeden evrak geldiğinde imza örneklerini gördüğüm an içim buz kesti. Çünkü imza benim imzama benziyordu. Bir insanın el yazısını yıllarca izlersen taklit etmeyi öğrenirsin. Annem benim okul evraklarımı, burs başvurularımı, eski kimlik fotokopilerimi biliyordu. Bu yüzden nasıl olur sorusu yerini tabii ki olur gerçeğine bıraktı.
O gün avukatla tekrar görüştüm. Sürecin uzun olacağını söyledi. Ama bir şey daha söyledi. Siz artık zinciri kırmışsınız. Bu en zor kısmı. Ben otelden çıkıp sahile yürüdüm. Kordonda rüzgar vardı. İnsanlar simit yiyor, fotoğraf çekiyor, normal hayat yaşıyordu. Ben de yıllardır normal hayat dediğim şeye ilk defa yaklaşıyordum. Paramın nereye gittiğini bilmek, adımın arkasında durmak, birine hayır diyebilmek. Annem o hafta beni hiç almaya gelmedi. Ne otele, ne şubeye, ne bir yere. Çünkü annem yüzleşmeyi sevmezdi. Annem hikaye anlatmayı severdi. Bodrum hikayesi, canım oğlum hikayesi, biraz kafa dağıttık hikayesi. O hikayelerin bedelini ödeyen hep ben olmuştum. Bu kez bedeli ödemedim. Berlin'e dönüş biletimi aldım. Gitmeden önce anneme tek bir mesaj attım. Bundan sonra benim adıma hiçbir işlem olmayacak. Borçlarını planlamak istiyorsan profesyonel destek al. Ben para göndermeyeceğim. Mesajı gönderince içimde bir boşluk oldu. Ama o boşluk korkutucu değildi. Daha çok yıllardır üst üste yığılmış eşyaların kaldırılmasından sonra odanın nefes alması gibiydi. Uçağa binerken bir şeyi fark ettim. Annem beni havalimanından almamıştı, evet. Ama aslında yıllardır yaptığı şey buydu. Ne zaman ben geliyorum desem, o ya başka bir yere giderdi ya başka bir bahaneye. Ben ise hep onun yokluğunu telafi etmeye çalışırdım. Bu kez telafi etmedim. Ve bazen bir insanın hayatı büyük bir kavgayla değil, bir kaldırımda beklerken ekrana düşen bir hikayeyle değişir.
Berlin'e döndüğümde şehir bana eskisinden farklı göründü. Aynı sokaklar, aynı tramvay sesi, aynı kahve dükkanları. Ama ben değişmiştim. Yıllardır içimde taşıdığım bir gerginlik sanki omuzlarımdan yavaş yavaş çözülüyordu. Tam anlamıyla rahat değildim ama ilk kez kendi tarafımda olduğumu hissediyordum.
İlk hafta annemden hiç haber almadım. Ne mesaj, ne arama. Bu sessizlik eskiden beni korkuturdu. Çünkü annem susuyorsa ya büyük bir fırtına geliyordu ya da beni suçlu hissettirecek bir monolog hazırlanıyordu. Bu kez sessizlik nötrdü, hatta hafifti. Bankadan resmi bir e-posta geldi. İnceleme sürecinin başladığını, imza karşılaştırmasının yapıldığını, geçici olarak borçların ihtilaflı statüye alındığını yazıyordu. Bu sihirli bir çözüm değildi ama yıllardır ilk kez sistem bana sen haklı olabilirsin diyordu. İş yerinde performansım fark edilir biçimde yükseldi. Müdürüm bir gün birebir görüşmede son zamanlarda daha odaklısın dedi. Gülümsedim. Ona annemle finansal bağımı kestim demedim tabii. Ama içimden çünkü artık geceleri borç düşünerek uyanmıyorum diye geçirdim. Bir akşam Lea ile yemek yerken konuyu açtım. Baştan sona anlatmadım çünkü bazı hikayeler anlatıldıkça küçülür. Sadece şunu söyledim. Ailemle sınır koymayı öğreniyorum. Lea başını salladı. Bu yetişkinliğin en zor seviyesi, dedi. Haklıydı. Diploma falan vermiyorlar ama bedeli ağır oluyor. Birkaç gün sonra Bora'dan uzun bir mesaj geldi. Bu kez suçlayıcı değildi, karışıktı.
Anne çok stresli, diyordu. Bankaya gidip geliyor. Ben bazı şeyleri bilmiyormuşum. Senin bu kadarını yaptığını fark etmemişim. Mesajın sonunda küçük bir cümle vardı. Keşke daha önce konuşsaydık. Keşke. Bizim ailede keşke genelde hiçbir şeyi değiştirmeyen bir kelimeydi. Ama Bora'nın mesajında ilk kez bir farkındalık sezdim. Ona net ama sakin cevap verdim. Konuşabiliriz ama annemin yerine konuşamam. Bu mesajdan sonra Bora bir süre yazmadı. Sonra sadece anladım dedi. İki kelimelik bir cevap. Ama bizim ev için büyük bir cümleydi. Annem aradan üç hafta geçtikten sonra aradı. Ekranda ismini görünce kalbim hızlandı. Eski refleks. Açmadan önce derin bir nefes aldım. Ece, dedi. Sesi yumuşaktı. Fazla yumuşak. Sana kızgın değilim. Bu cümle normalde devamında bir suçlama getirirdi. Ama, diye başlayan. Bekledim. Yoruldum, dedi sadece. Her şey üst üste geldi. Eskiden bu noktada ben devreye girerdim. Plan yapardım, borç takvimi çıkarırdım, bir miktar gönderirdim. Bu kez yapmadım. Anlıyorum, dedim. Ama ben eski düzeni sürdüremem. Sessizlik oldu. Sonra annem belki de ilk kez benden bir şey istemeden konuştu. Bankanın bazı hesapları kapattığını, ev için taksitleri yeniden yapılandırmaya çalıştığını, bir danışmanla görüşmeyi düşündüğünü söyledi. Bunları yapar mıydı yoksa sadece yapıyor mu diyordu bilmiyordum. Ama fark etmezdi. Çünkü ilk kez ben çözümün parçası değildim. Bana kızgın mısın diye sordu. Bu soru beni şaşırttı.
Çünkü annem genelde sen bana kızamazsın varsayımıyla yaşardı. Kızgınlık başka dedim. Mesafe başka.
Bu kelimeleri söylerken sesim titremedi. İçimde de titreme yoktu. Bu da yeni bir şeydi. O konuşmadan sonra annem aramayı azalttı. Haftada bire indi. Konuşmalar kısa ve yüzeyseldi. Hava, sağlık, Bora'nın işi. Derine inmiyorduk. Ve bu ilk kez beni boğmuyordu. Aylar geçti. Bankadan gelen resmi yazı imzaların bana ait olmadığı yönünde güçlü bulgular olduğunu bildiriyordu. Süreç devam ediyordu ama borçların büyük kısmı üzerimden kalkmıştı. Kredi notum yavaş yavaş toparlanıyordu. Rakamlar düzelirken içimde de bir şeyler yerine oturuyordu. Bir pazar sabahı kahvemi içerken kendime şunu sordum. Ben annemi affettim mi? Cevap net değildi. Ama şunu biliyordum. Affetmek tekrar aynı şeye izin vermek değildi. Affetmek belki de yükü sırtından indirmekti. Ve o yük artık benim sırtımda değildi. Bir yıl sonra Türkiye'ye tekrar gittim. Bu kez haber vermeden. İş için kısa bir ziyaretim vardı. Uçağa binerken içimde eski bir düğüm yoktu. Ya bir şey isterse korkusu yoktu. Çünkü ne isterse istesin cevabım hazırdı. İzmir'e indiğimde havalimanı yine kalabalıktı. Aynı kapıdan çıktım. Aynı taksiler, aynı reklam panoları. Ama bu kez beklemiyordum kimseyi. Bora ile bir kafede buluştuk. Daha olgundu. Yüzünde annemin sürekli taşıdığı o gerginlik çizgisi yoktu. Konuşma başta havadan sudandı. Sonra durdu, bana baktı. Anne değişmedi, dedi. Ama artık her şeyi benden de beklemiyor.
Bu cümle beni gülümsetti. Çünkü yıllardır annemin yükü el değiştire değiştire dolaşıyordu. Birinden diğerine. Belki ilk kez o yük yere bırakılıyordu. "Sen nasılsın?" diye sordu. "İyiyim," dedim. Bu kez gerçekten iyiydim. Annemle yüz yüze gelmedim, bilerek. Onu aramadım, o da beni aramadı. Bu bir kaçış değildi. Bu bilinçli bir tercihti. Her yüzleşme iyileştirmez. Bazıları sadece eski yarayı kaşır. Berlin'e döndüğümde yeni bir daireye taşındım. Küçük ama aydınlık. Duvarlar boştu. Bilerek hiçbir şeyi aceleyle asmadım. Bu ev benim seçtiğim bir alan olacaktı. Geçmişten kalan eşyalarla doldurulmuş bir depo değil. Bir akşam annemden mesaj geldi. "Umarım iyisindir." Ne kalp emojisi vardı ne uzun açıklama. Basit bir cümle. Cevap verdim. "İyiyim, umarım sen de." Bu bizim yeni dilimizdi. Kısa, net, sınırlı. Bazen insanlar büyük yüzleşmeler, dramatik kopuşlar bekler. Oysa benim hikayemde kopuş sessiz oldu. Bir havalimanında bir hikaye izlerken başladı. Sonra bankada bir iptal tuşuyla devam etti. En sonunda da içimde bir cümleyle tamamlandı. Bu benim sorumluluğum değil. Annem beni havalimanından almamıştı. Ama asıl mesele bu değildi. Asıl mesele benim yıllarca kendimi almamış olmamdı. Kendi hayatımdan, kendi sınırlarımdan. Şimdi biliyorum, aile bazen sevmeyi değil, mesafe koymayı öğretir. Ve bazı borçlar para ile değil, hayır diyerek ödenir.